Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Amongus oynayacağız. Sevdiğiniz bir oyundur bence. Oynuyorsunuzdur. Ben de çok seviyorum. Sevdiğim bir oyun. Hemen bir başlayalım. Konuşmamızı çok uzun yapmayalım. Hemen başlayalım uzatmadan. Tam devam de. Arkadaşlar, şuradan abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar. Öf, geç şunları ya. Arkadaşlar çok kolay. Beğeni atıyorsun ve abone atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar ya. Bir şey istemiyorum sizden. Online oyna. Şunu oyna. Ben Among Us'u çok seviyorum ya. Girelim. Join olalım. Üstümüzü değiştirelim. Hangisinden üst değiştirelim? Aa, başladı valla. Vallahi inşallah şey oluruz. <laughs> Imposter kim olacak? Imposter ben olmadım. Oh, çok iyi. Ben şu kırmızıya güvenmiyorum. O imposter olabilir. Tüm imposterlar. Aa, kaç. Kaç. Lan ne oluyor? Oo, pembeli. Imposter mısın? 757 757 157 7. Açtım. Çok iyi. Aa, o yeşilmiş. Vay seni vay. Yeşilmiş. Şerefsiz. Kırmızı oldum ye. Şuradan bir şapkamı. Başladık. Oğlum çok hızlı oldu lan. Yeşil impostermış. Ben onu söylemiş miydim acaba? İnşallah ben olurum imposter. Hadi. Lütfen ben olayım. Hayır ya, ben olmadım. Bence mavi. Bak eminim ki mavi. Veya yeşil. Yok, yeşil gene olamaz oğlum, imkansız. Ya ne düğmeye basıyorsun gereksizce yani. Çok saçma. Allah Allah. Abi ben şu maviye veriyorum. Bence. Ben şu bir olsun.
Ne seçsem? Verdim maviye gitti. Bana niye veriyorsunuz oğlum, ben değilim. Şerefsizlere bak. Ben değilim oğlum. Şudur bence 16. Kimmiş? O herkes bu yeşile vermiş. Impostermış yeşil. Seni vay. Ha düğmeye basma pembeli. Şuna hemen şifresini açtım doğru. Ya basma. Yine kimi gördün Allah aşkına? Ben şu o elenmiş. Queen. Olabilir mi? Bence olabilir. Oha mın. Tövbe. 200 MS alıyorum lan. Ben pembeyi veriyorum. Pembeyi veriyorum gitti. Pembe benim için şey gözüküyor yani hiç hareket etmiyor. Hareket yok. Queen. Kimmiş? Oğlum bana iki kişi oy vermiş. Ben elendim mi acaba? İnşallah elenmedim. Hala bulamadım. Ya bir daha düğmeye basarsanız. Ya bak bassam. Basarım ha. Basmayacağım tabii ki de. Sizin gibi mal değilim o kadar. Kaç. Ses kasıyorum. Heh. Ben niye buraya geldim? O bilgisayar odası severiz. Kaç, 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 kaç. Bu imposter. Bu. Şerefsiz. Seni gördüm. Seni gidi seni. Queen'e verin beyler.
Şurayı yazayım bir. Uy, lan niye yazamıyorum? Aa, yazamıyorum. Queen'e verdim abi. Ya bana vermeyin. Queen'e verin ya. Oğlum ben ne yaptım oğlum? Bana 3 kişi verdiniz, size yazıklar olsun. Eğlendim ben. Ya sizin ağzınıza sıçayım. Melek oldum, melek melek. Şu Queen. Queen. Queen birisini kıstıracak kapana. Ha, birisini kıstıracak. Queen güzel oyuncu ha. Queen sen git başka bir yere dolan dolan. Queen'i kaybettim, buraya gelsin kaybedemem Queen. Oğlum dördünüzün, pardon 5 mi 4 mü aranızdan birisi yani. Hepsi Queen'den <laughs> kaçıyor. İmpostor bunlar mı lan? Aa, bunlar mı? Başlayalım. Üstümüzü değiştirelim. Beyaz yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Daha başka bir şey kalmadı. Hadi be başla. Du, du, du. Arkadaşlar adınızı verebilirsiniz. Arkadaş olabiliriz. Yorumlara fikrinizi belirtebilirsiniz. Adınızı verin. İsterseniz eğer ki. Ben karışmıyorum. Ya hadi başla. Hadi 4 kişi daha gelsin. Hadi be. Başlamazsa ya. Hadi başla. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz. Son bir kişi gelsin. Son bir kişi. Tamamdır. Başlıyoruz.
Ne diyor lan? Skins. Yes. Ya hadi başla. I'm ready. Yes. Hazır mısın? I'm ready. Başladı. Ve başladı. Amongus. Among Us. Gus Gus. Hadi inşallah ben çıkarım. Ne olur ben çıkayım. Ne olur Allah'ım. Umarım ben çıkarım. Çıkamadım. Ya bazıları impostor olmamak için dua ediyor. Ben impostor olmak için. Bu beni... Lan hoş. Ay hoş lan. Hey. Hey git. Hop. Öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir sıkıntılar yaşandı. Umarım ben imposter gene olmadım gene. Ya yeter ya. Gene olmadım gene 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 olmadım. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım kim impostor. Sarı, senden şüpheleniyorum. Ya bak. Sarı impostermış. Şerefsiz. Bir daha başlayalım. Allah abi kırmızı kırmızı. Sevdiğim renk kırmızıdır. Çok severiz. Sarılara bir turus, var. Baba harbi var. Hayır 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 hayır. Bir yanlışlık var. Daha iki kişi var ya. Çıktı. Arkadaşlar bu videoyu abone olmaya, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Belirtebilirsiniz hangi oyunu oynayabileyim. Yorumlara belirtirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir tane diğer videoda görüşürüz.